Satıcı Gözüyle kanalımdan yeni bir videoyla herkese merhaba. Arkadaşlar, yılı bitirmemize çok az bir süre kaldı. Aralık ayının 3'üne ulaşmış durumdayız. Evet, biliyorsunuz Kasım ayı çok yoğun bir kampanya sürecinden geçtik. Aynı hızla yıl sonu kampanyalarımız devam ediyor. Dün kısa bir video hazırlamıştım. Ayın 4'ünde kampanyalar değişecek ve 5'inde açıklanacak diye. Ani bir kararla ayın 8'ine uzatıldı kampanyalar. 8'i gün sonuna kadar kampanyalarımız geçerli. Ayın 9'unda yeni kampanyalarla aranızda olacağım. Arkadaşlar, tahminimce kampanyalar aynı şekilde geçen aya paralel devam edecektir. Yıl sonuna doğru araç bulmak biliyorsunuz gerçekten zor oluyor. O yüzden ayın sonuna bırakmamanızı, araç almayı düşünüyorsanız hızlı bir şekilde bize başvurup araç almanızı tavsiye ediyorum. En azından şu anda mevcutta istemiş olduğunuz, sadece Puma üzerinde söylemiyorum, kurye araçlarımızda, transit araçlarımızda da işte kurye araçlar istediğiniz rengi, şanzıman seçeneğini, motor kombinasyonunu şu an bulabilir durumdasınız. Eğer ayın sonuna doğru bırakırsanız Aralık sonunda istediğiniz rengi ya da motor şanzıman kombinasyonunu bulamayabilirsiniz. Bu sebeple şu anda henüz 8'ine kadar geçerli olan Kasım ayı kampanyaları da Aralık ayında benim tahminim aynı devam edecektir. Belki ufak tefek bir iki kredi tutarlarında değişiklik olabilir ya da araç fiyatlarında belki %1, %2 ufak tefek artışlar olabilir. O yüzden fiyat düşer beklentisiyle lütfen ayın sonuna, hatta yılın sonuna araç alımını ertelemeyin. Bu videoda Puma aracı tanıtacağım size. Titanium aracı anlatacağım. Titanium araçlarımızın bir kısmı ülkemize giriş yaptı. Bununla ilgili 8'ine kadar geçen ayın kampanyası devam ediyor. Biliyorsunuz 400 bin 12 ay 0 faiz ticari müşterilerde, ortalama arabanın fiyatına göre de 350 bin lira bandında 12 ay 0 faiz bireysel müşterilerde kullandırabiliyorduk. Öğretmenler Günü kampanyamız da yine devam ediyor 8'ine kadar. Bu sebeple hazır araç mevcutta varken arkadaşlar, çok sayıda arabamız olmamasına rağmen bu videoyu erkenden yayınlıyorum. Benimle irtibata geçebilirsiniz. İrtibat numaramı da açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan da telefon numaramdan bana ulaşabilir olacaksınız. Hem aracın özelliklerini tekrar bir üzerinden geçeceğim. Arabada ne detaylar var titanyum pakette. Gelin birlikte bir araca bakalım. Şu anda elimizde titanyum araç da mevcut, hazırda var. ST-Line X arabamız şu anda kısıtlı sayıda olduğu için belki gemide ayın sonuna doğru bulma ihtimalimiz olabilir. Şu an için yok. Ama ST arabada isterseniz ST videomda yayında var. ST videoyu da izleyip onunla da ilgili benimle iletişime geçebilirsiniz.
Puma Titanium aracın yanındayız. 1.0 turbo 125 beygir mild hibrit aracın yanındayız. 7 ileri çift kavramalı power shift şanzıman var araçta. Bakın, aracın en güzel detaylarından biri anahtarında Puma logosu var. Buradan açma kapama butonları burada. Buradan da bagajı açabiliyorsunuz. Arkadaşlar, aracın 0-100 hızlanması 9.6 saniye, ortalama yakıt verisi de 5.6 litre. Oldukça ekonomik bir araç. Donanımsal olarak da gayet dolu, güzel özellikleri olan bir araç sınıfına göre. İç hacmi yine sınıfındaki araçlara göre geniş. Güzel bir diz mesafesi var arka koltuklarda. Onların hepsinden bahsedeceğim. Mild hibrit aracımız. Mild hibrit demek daha önce de bahsetmiştim. Daha önceki Puma videolarımı izlediyseniz orada da anlattığım gibi elektrik takviye olarak veriliyor. Araç elektrikle yol kat etmiyor, elektrikle çalışmıyor. Araç her zaman benzinle çalışıyor. Siz gaza bastığınız zaman hem elektrik hem yakıt püskürterek aracın daha ekonomik yakıt yakmasını sağlıyor. 10 litre yakıt yakmak yerine 7 litre yakıt püskürtüp biraz da elektrik verdiği zaman arabanızın yakıt verileri oldukça güzel düşüyor. Aracın size bagajını da göstereyim. Öncelikle arkadaşlar, motorla ilgili teknik detaylardan sonra 532 litre buradaki megabox'ıyla, bakın burada Puma'nın en güzel özelliklerinden biri, burada bir megabox var. 80 litrelik bir alan var. Opsiyon olarak stepneli gelen araçlar oluyor. Yedek lastikli arabalarda burada yine yedek lastik de bulunuyor. Bu arabada lastik tamir kiti var. Şurada görmüş olduğunuz ürün lastik tamir kiti aynı zamanda. Buradan su tahliyesi yapabileceğiniz bir vanası var. Bunu açıp buradan arkadaşlar su tahliyesi yapabiliyorsunuz eğer buraya su doldurursanız. Şunun için düşünülmüş. Tabii kamp yaptınız, arabayla gittiniz. İşte bu kirli veya şey eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Burada yıkayabilirsiniz. Ya da isterseniz buraya su doldurun, böyle buz koyun içine, karpuzlarınızı yazın. Bunun içine atarsınız, buz gibi olur. <laughs> Buradan da açarsınız, tahliyesini yapabilirsiniz. Onun için de piknik için de düşünülmüş olabilir tabii. Bakın böyle çift katlı bagajı. Görmüş olduğunuz üzere bunu tekrar buraya da şöyle koyabiliyorsunuz. Geniş büyük bir bagaj. Titanium araçta arkadaşlar geri görüş kamerası, arka park sensörü standart. Aracın led farları standart. Yine aracımızın üzerinde alüminyum alaşım jantlarımız var. Standart olarak geliyor. 17 inç alüminyum alaşım jantlarımız standart.
İç bölümüne geçelim. Biraz da iç bölümünden bahsedeyim size. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracın içinde güzel, geniş, çözünürlüğü de gayet iyi ve hızlı ekranlar bizleri karşılıyor. Araçta anahtarsız çalıştırma özelliği mevcut. Biraz önce bahsettiğim geri görüş kamerası, park sensörü var. Yine standart olarak şerit takip sistemi, yaya çarpışma önleyici, aktif şehir içi güvenlik sistemi de var. Hız sabitleyici, limitleyici özelliğimiz burada. Bluetooth'la, sesli komutla radyo frekansı değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar, buna bastığınız zaman istasyon değiştirebilirsiniz. Yine navigasyondan arama yapabilirsiniz sesli komutla. Tabii ilgi çeken özelliklerden biri de yine titanyum pakette arkadaşlar. Araçta koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, yine bu tarafta da yine koltuk ısıtmamız var. Ve ön cam ısıtma standart olarak geliyor. Standart bulunuyor ve navigasyon aracın kendinde var. Navigasyon ekstra Apple CarPlay ya da Android Auto kullanmanıza gerek yok. Aracın içeriğinde var. Bu araçta en önemli özelliklerinden biri de arkadaşlar, telefonunuza yüklediğimiz aplikasyonla aracı evinizden telefonunuzla çalıştırabilir, kapılarını açıp kapatabilir, konumunu görebilirsiniz. Yağ ömrü ne kadar kalmış, lastik basınçları ne kadar kalmış, ömrü nedir? Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Klima zaten burada otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Buradan daha önceki araçlarda gösterdiğim üzere Kuga ve Focus araçlarımızda, Transit araçlarımızda da yine aynı dizayn mevcut. Vitesimiz arkadaşlar, geri viteste biliyorsunuz bahsettiğim kamerası burada. Burada geniş açılı da görebilirsiniz bu tuşa basıp. Bunun haricinde zaten Drive mod ve burada gördüğünüz spor modu da buradan aktif hale getirebiliyorsunuz. Spor sürüşte yapmak isterseniz, biraz daha akıcı, gaz pedal tepkilerinin daha iyi olmasını istiyorsanız buradan S moduna alabiliyorsunuz. El frenimiz elektronik değil, çekmeli. Bununla ilgili olumsuz eleştiriler geliyor, yazıyorsunuz yorumlara. Belki hani bir olay çıktı, tartışma çıktı, ambiyansı kaybetmeyin diye böyle sinirlendiniz, rahat çekebilirsiniz. <laughs> Tabii ki işin şakası arkadaşlar ama belki ilerleyen zamanlarda elektronik el frenine de dönebilirler. Yine aracın direksiyonuyla ilgili de bir takım olumlu olumsuz eleştiriler olabiliyor. Arkadaşlar, arabanın direksiyonunun şu bölümünün geniş olmasının sebebi ortadaki dikdörtgen büyük ekranı rahat görebilmenizi sağlamak. Aslında kullanımı çok rahat alışınca. Yani çok yumuşak bir direksiyon simidi var. Belli bir süre sonra çok keyifli oluyor kullanması.
Aracın arka koltuk mesafesine de bakalım. Diz mesafesi, baş mesafesi, bunlara da bakalım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben oturduğum zaman aracı sürüş pozisyonu ayarladığımda aşağı yukarı iki parmak yer kalıyor burada. Yani sürücüyü rahatsız etmiyorum. Geniş rahat oturabiliyorum. Baş mesafesi de fena değil. Yani şu an pozisyon böyle. Kafam yukarı değmiyor. Aracın içi ferah ve geniş. Aracın şu anda anahtar teslim fiyatı etiket şu anda 1 milyon 840 bin lira arkadaşlar. Bahsetmiş olduğum indirimlerle 1 milyon 775 bin TL'ye kadar aracımızı satın alabilirsiniz. Eğer Öğretmenler Günü kampanyasında dahilseniz, öğretmenseniz ekstra %2 indirimimiz, takasa da araba verirseniz %4 indirimle fiyatları biraz daha aşağı çekebiliyoruz. Araç dediğim gibi stok sayısı kısıtlı. Bu ay içerisinde şu an için çok sayıda araba yok. O yüzden ne kadar hızlı davranırsanız o kadar çabuk size araç temin edebilme ihtimalim söz konusu. Merak ettiğiniz diğer konularla ilgili sorularınızı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Hepinize tek tek dönüş yapıyorum. Mümkün olduğunca doğru cevaplar vermeye çalışıyorum. O yüzden kafanıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Eğer araç almayı düşünüyorsanız yıl sonu bitmeden hızlı davranın, gelin halledelim. Yeni bir videoyla ayın 9'unda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.